Avrupalıların ya da Avrupa medyasının bize yönlendirdiği suçlamaları haksız yere, yani bize yönlendirdiği suçlamaları da birazcık irdelemek lazım. Yani neden bize bir suçlama yöneltiliyor? Acaba biz her şeyi doğru yapıyor muyuz ya da bir yaptığımız ufak tefek stratejik hatalar da var mı? Tabii ben burada konuşurken kesinlikle Türk Silahlı Kuvvetleri'ni direkt koruma altına almak istiyorum. Türk Silahlı Kuvvetleri görevini layıkıyla yerine getiriyor. Mehmetçiğin kılıcı keskin olsun ve Büyük Önder Atatürk'ün dediği gibi ben hakikaten inanıyorum ki dünyanın hiçbir ordusunda yüreği senden daha temiz, bir başka bir orduya, daha sağlam bir orduya rast gelinmemiştir. Bu gerçek. Ama burada siyasete yönlendirmek zorunda hissettiğim, yani kendimi yönlendirmek zorunda hissettiğim bir küçük eleştiri olacak tabii ki. Çünkü burada siyasetin bir küçük bir stratejik hatası var. Onu söylememiz lazım. Ve burada da önemli olan oradaki toprak neticede Suriye toprağıdır. Yani harekatın olduğu toprak Türk toprağı değil. Burası bizim komşu ülkemiz Suriye'nin toprağıdır. Dolayısıyla öyle ya da böyle bu askeri harekat yapılmadan önce de yapılması gerekirdi. Ama en azından şu anki aşamadan sonra Türkiye'nin kesinlikle Suriye hükümetiyle oturup konuşması gerekiyor. Yani bu çok önemli çünkü Suriye tarafından Türkiye'ye yönlendirilen bir takım tabii suçlamalar da var. Suriye hükümeti kendisiyle mutabık kalınmadığı için hatta bunu bazı dönemlerde tek taraflı bir işgal olarak da adlandırdı. Ki altını çizelim, Türkiye bunun tek taraflı bir işgal olmadığını ya da bir işgal olmadığını defalarca zaten belirtti. Suriye hükümetinin burada aslında Türkiye'den bir beklentisi var. Yani bunu görmemek elde değil. Suriye hükümeti aslında Türkiye'ye bir yeşil ışık yaktı. Tekrar konuşmak ve tekrar görüşmek için. Bu tabii ki gerekli. Çünkü Adana Mutabakatına dayandırılıyor bu askeri harekat. Ancak Adana Mutabakatına bakacak olursak Adana Mutabakatında bir karşılıklık esası var. Ve şu anki aşamada yani siyasetin bu saatten sonra yapması gereken Adana Mutabakatına da dayanarak Suriye hükümetiyle, Suriye hükümeti parantez içinde iyi bir hükümet olsun ya da kötü bir hükümet olsun. Bu ilk etapta Suriye'nin iç işleridir. Suriye halkının problemidir. Ama Türkiye, en azından Türkiye hükümeti hukuken doğru adımları atmak amacıyla kesinlikle Suriye hükümetiyle görüşmesi gerekiyor.
Bunu